Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, Bahçelerde Rüzgar ve em, neydi ya, Çanakkale türküsünü çalacağım. O yüzden yani şaşırabilirim. Yarısını çalacağım çünkü. Hadi başlayalım. İlk önce Bahçelerde Rüzgar. Evet, bu kadar. Şimdi Çanakkale türküsünü çalacağım. Çaldım. Yani videomuz bittiğine göre arkadaşlar videoma abone olmayı, beğen butonuna e, basmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hepinize bay bay demek zorundayım.